はい Bu yoldaki ölüm ne olmalıdır? Hak, hakların en mukaddesi malıdır. Nereden sadece alacaksın tamam mı? Çevirme zarfını Allah'ın sözüyle. Tek basit bir devrindesi köksüzlüğün. Her kim olsa haksızlığı haksızlığa. Korkaklık el abi. en adi En kesin Adalet ne güzel Ne haşin Hep doğruyu bulacaksın Tamam mı? Evet. Yalana hayır de Gerçeğe evet AK Parti'ye diğerlerine hayır de AK Parti'ye evet Mücadele 就像眼睛。